Herkese merhabalar. Yeni bir video ile beraberiz. Bu videomuzda M E X C borsasının yeni M D etkinliğinden bahsedeceğim. Bu etkinlik ile yeni bir listeleme yapılacak. Ee, hep beraber detaylarını öğreneceğiz. Videomuzun detaylarına geçmeden önce bunun bir ödüllü video olduğunu hatırlatırım. Videomuzu izleyip beğenip yorum yapan bir arkadaşımız bizden elli T R X değerinde ödül kazanacak. Ayrıca kanalımızı takip edip bildirimleri açarsanız bunun gibi etkinliklerden anından haberdar ol- olabileceksiniz. Ee, airdroplar hakkındaki güncel bilgileri TELEGRAM kanalımızdan paylaşıyoruz sizinle. TELEGRAM kanalımızı da aşağıda linki var. Takip etmeyi unutmayın. Etkinliğin detaylarına gelecek olursak şu an aşağıda linkini verdim. Ee, eski yeni tüm kullanıcılar katılabiliyor bu etkinliğe. Eğer bir M E X C hesabınız yoksa aşağıdaki bıraktığım linkle üye olarak e, etki, K Y C bir adımınızı tamamlayıp etkinliğe katılabilirsiniz. Ayrıca bu linke tıklayarak yüzde onluk bir e, komisyon indirimine sahip olmuş olacaksınız. Proje detaylarını es geçiyorum. E, yapmanız gereken şeyleri anlatacağım. Öncesinde e, altı yüz elli bilete para çıkacak. sekiz bin wombat verilecek her birine. Wombat'ın fiyatı şu an belli değil ama diğer önceki M D etkinlikleri elli ile yüz dolar arasında bir para kazandırdı bizlere. altı yüz elli bilete çıkacak. Geri kalanlar katılanların biletleri oranınca eşit olarak paylaştırılacak. Burada hacim yapacaksınız. Ee, kazanmazsanız bile size en azından bir dolar civarında bir para gelecek. E, vermiş olduğunuz komisyonu bundan çıkarmış olacaksınız. Bilet alma sürecinden sürecinin bitiminden üç gün önce, yani yirmi yedi Temmuz saat on üç ile yirmi dokuz Temmuz saat on üç arasında e, spot E T F marjin ve vadeli işlemlerden en az beş yüz dolarlık bir işlem yapmanız gerekiyor. Burada vadeli işlemler öncesinde yüzde otuzu sayılıyordu. Bu kampanyada hemen aşağıda gösteriyorum. yüzde elli oranında bir e, işlem hacmi sayılacak. İşlem hacmini e, aşağıdaki tokenlarda yapabilirsiniz. U S D T işlem çiftinde, diğerleri kabul edilmiyor. Buna dikkat etmenizi istiyorum. İşlem hacminize göre bilet sayınız artıyor. Minimum beş yüz dolarlık işlem yapmanız lazım bir adet bilet almak için. üç bin üzerine çıkınca iki, on bin üzerine çıkınca üç şeklinde devam ediyor. Hemen sürecimizden tekrar bahsedelim. yirmi dokuz Temmuz saat birde çekilişten bilet almalar başlayacak. Saat on üçe kadar devam edecek. Yani işlem hacminizi saat on üçe kadar yapıp M D sayfasından girip e, bilet hemen çekilişe katıla tıklamanız gerekiyor. Çekiliş sonuçları aynı gün saat on beşte duyurulacak herkese. yirmi dokuz Temmuz saat on beş otuzda dağıtım yapılacak ve saat on yedi itibariyle alım satım başlamış olacak. Çekilişten herhangi bir kazanan bilet almayan kullanıcılar sırasıyla sahip oldukları bilet, e, kaybeden biletlerin sayısı kadar token alacaklar ödül havuzundan. Aşağıdaki sayfayı linke bırakıyorum. Sayfayı buradan inceleyebilirsiniz. Güzel bir M D etkinliği, e, katılmanızı şiddetle öneririm. Videomuzu izlediniz. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. elli T R X çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Aynı zamanda Telegram kanalımızı takip edin. Sağlıcakla kalın. Herkese bol kazançlar.